1 Mayıs'ta sokaktayız, meydandayız, her yerdeyiz. İşçinin, emekçinin bayramında, yepyeni doğan güneşte, yepyeni hayattayız. İşsizliğe, açlığa, yoksulluğa, sömürüye karşı, her türlü ayrımcılığa karşı dayanışmadayız. Sosyal güvencemiz için, eşit ve parasız eğitim hakkı için ayaktayız. Baskılara, yasaklara, zorbalığa ve saldırıya karşı yek vücut olanlarız. Yıkıcılara, hırsızlara, katillere karşı omuz omuzayız. Güvencesizliğe ve iş cinayetlerine karşı kentlerde devleşen öfkeleriz. İşleyen, üreten elleriz. Emek veren bedenleriz. İşçiyiz, esnafız, doktoruz, mülteciyiz, avukatız, engelliyiz, mühendisiz, öğrenciyiz, sanatçıyız, sürgünüz, öğretmeniz, işsiziz. Her dilden, her inançtan insan beraberiz. Eşit, özgür, kardeşçe bir yaşamın düşünde mücadeledeyiz. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek sürecek o kavgadayız. Nükleer tehlikeye, katil projelere, mega yağma projelere karşı çıkmak için, talan edilen tarihi, kültürel varlıklarımız ve değerlerimiz için, gasp edilen doğal, kamusal alanlarımız ve su kaynaklarımız için, yaşam alanları yok edilen hayvanlar için, belleğimiz, emeğimiz, tohumlarımız için, yarının çocukları gülleri için, her birinin ayva tüyü çilleri için yaşamı savunmadayız. Unutmayan bellekleriz, unutturmayanlarız. Kömürden kara bir düzenin göçüğünün altında kalmış, alçakça ihmalden, binaların yükseğinden yere çakılmış kaç canız. Şiddete, nefrete, tehdide, tecavüze karşı nice özgecanız. Cezaevlerinde çocuklarız, kadınlarız. Devlet dersinde öldürülmüş çocuklara çocuk bayramlarında gönderilen zarfsız kuşlarız. Martı kaşlı çocuklarız. Savaştan kaçanların caddelerde açılan avuçlarındayız. Karla kaplı soğuk bir uykuda hala kanayan kar topundayız. Çocuklarının emeği eline verilmiş anaların isyanındayız. Sesini kısmaya çalıştıkları şehirlerin çocuklarıyız. Dünyanın her yerinde talepleri için haykıranlarız. Meydanlara çıkma hakkımız için meydandayız. Ve yeni uyanışların ve yeni doğmuşların ve herkesin, ve herkesin sesleriyle birlikte inadına yaşayan ağaçlarız.
Ağaçlar için, yaşam için meydanlara dikilen milyonlarca fidanız. Okullarda, ofislerde, fabrikalardayız. Atölyelerde, tarlalarda, bostanlardayız. Parklarda, korularda, ormanlardayız. Evlerde, otobüslerde, vapurlardayız. Sokaklarda, yollarda, meydanlardayız. Direnişte, halaylarda, horonlardayız. Bu daha başlangıç diyen dilleriz. Mücadeleye devam eden yürekleriz. Yine doğumdayız işte. Yine sevinçteyiz. Yine çiçekteyiz işte. Yine meyvedeyiz. Mayıs'ta, Haziran'da, her mevsimde beraberiz. Her günkü gibi 1 Mayıs'ta da Taksim'de ve her yerdeyiz. Sokakta, meydanda, meydanlardayız. Gökkuşağının renklerindeyiz. Her yerdeyiz. Her yerdeyiz.